Merhaba arkadaşlar. Bugün Hag oynayacağım. Hag benim en kötü oynadığım katillerden biri bu oyundaki. Ve ben de bu yüzden bugün Hag oynayıp kendime işkence etmek istiyorum. Çünkü çok istiyorsunuz Hag oynamamı. Niye beceremiyorum bu katili bilmiyorum yani. Oynayamıyorum bir türlü. Hani şanssız da şans da isteyen bir katil bence. Hani sonuçta tuzaklarınıza basmazlarsa hiçbir şey olmuyor. Bir de fener takım geldiyse sıçtınız. Bakalım, mantıklı tuzaklar atmaya çalışacağım olabildiğince. Olayı tuzakta yani sonuçta biliyoruz ki. Selam dayım. Burada görmüştüm birini. Evet, şurada bak, ilk adamı düşürmek çok önemli arkadaşlar. Hag'de. Yani Hag için size tavsiye vermem ne kadar doğru bilmiyorum. Ben de o kadar iyi değilim ama yani en azından şeyi biliyorum. İlk adamı kancaya düşürdüğünüzde ona astığınız yere oynamak daha basit. Çünkü diğer türlü koca bir alandan sorumlusunuz. Şimdi ben bir tane bölgeye kitlemeye çalışacağım oyunu. Bir elinizde sürekli CTRL'de olmalı açıkçası yani. Tuzak atmak için. Anam ojeni bitiriyorlarmış. Anam bitmiş ya. Hop. Aa. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Bu arada Chris cosplay ile Steve var. Hadi niye ışınlandıktan sonra hareket etmek için bekliyorum ya. Güzel. Bence fena başlamadım. Benim seviyemdeki bir Hag oyuncusuna göre. Oo, flash save'e gelindi. Save the best'im var. Aa, Cheryl'ı burada tuzağıma basarken yakaladım. Cheryl'ı. Tamam, güzel. Aa, merhaba Yunjin. Yine karşılaştık. Yani buraya tuzak atacağım. Spot terk etmesini istiyorum. Nice, yani pek direnemedi açıkçası. Fena fenayız ha şu an. Bu ben değilim arkadaşlar. Hop Mac selam. Bunu bekliyordum işte ya. Make Your Choice'la yakalamayı bekliyordum ki böyle bile yakalayabildim, ilginçtir. Bütün tuzaklarıma bastı vicdansız ya. Aa! Ne oldu? Oğlum çok korktum bug'a girdim diye ya. Tam ışınlanma biterken ışınlandığım için ışınlanamadım. Nasıl cümle? Şöyle önden kessem. Oo brother, ne yaptın? Güzel. Hop, Yunjin de burada tuzağıma basıyor. Ona da bir tane vuralım. Şaplağını. Belki tuzağıma doğru gidersin. Sağdan devam edecektin ama olsun. Chris, sen niye burada benim jenime el sürüyorsun? Enayi, ne yapıyorsun? Yani Chris diyorum ama Felix aslında. Yani burada tuzağıma bastı. Paleti indirecektir. Ya burada çok bir kaçış yolun kalmadı açıkçası. Selam. Ayol ne yapıyorsunuz?
Felix'e gitmeyeceğim ya. Buraya bir tuzak. Enayi Felix. Üncün geliyor. Adamı almadı. Alsa belki kurtulduydu. Kendisi bu yüzden... Oo, güzel kıvrak. Ne oluyor? Ben niye geri atılıyorum şu an oyun tarafından? Kırmızı oldu zaten sol taraf. Bir ping var şu an. Evet, bastı ona. Şimdi şeye doğru gidecektir. Bakalım alacak mı? Al artık be kadın. Niye gittin bir de oradaki tuzağa bastın? Neyse yine yakaladım galiba. Make Your Choice çalışmadı ama. Güzel. Şimdi bu arkadaşlar map'in öbür ucunda da olabilir. Buradaki jeni yapıyorlardır mesela ki yapıyorlarmış. Buradan yağdırırsın direkt. Öyle değil midir efendim? Tabii. Tuzak var kapıda ama basmayacaksın. Burada yakaladık galiba. Güzel, nice. Fazla açıktan aldı. Emin olamadı herhalde. Tuzaktan korktu bence. Evet, son adam da işten kaçtı. O zaman diğer maçta görüşmek üzere. Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Yeni maçtayım. Kendi map'im geldi bir de. Bir de bakalım burada ne alt yiyeceğiz. Evet, burada Rebecca'yı buldum. Çok güzel. İki burada basit verdim. Okey. Okey, inatmış. İnat bir oyuncu derken burada çok güzel Tonga'ya getirdi beni. Oo, bayağı iyi oynadı ya. Ya ben biraz boyumun kısalığından dolayı adamı görmedim bu arada hani. Üzücü bir gerçek. Ama burada tuzağım vardı, lanet olası pislik. Bunu bekliyordum. O tuzağı bekliyordum tabii ki de. Planlıydı aslında bilerek. Hani dodge dedim ki tuzak atıp düşüreyim. Selamun aleyküm. O jeni bırak hayvan herif. Burada geldik, ayıp diye bir şey var. Hop. Meg'i burada yakaladım. Meg duvara sıkıştı. Burada itini yiyor benden. Hemen bunu alıyorum. Rebecca'nın olduğu kancaya götüreceğim. Rebecca reassurance bastı, ardından kurtardı. O yüzden gelmem iyi oldu. Aynen White. Aynen oğlum. Orada tuzağım var. Hop. Zortke. Çok iyi oynuyoruz. Çok iyi oynuyoruz. Sevdi desteklerimi kaybettim ama sorun değil. Burada bir gen yapılıyormuş. Hemen Rebecca hitini veriyorum.
Şöyle biraz açıktan gidersen orada tuzağım var ama. Aldın mı? Aa, Make Your Choice çalışmıyormuş. Fazla yakın kaldım herhalde. Oo, burada bir zort. True Talent'ı düşürdük. Arkadaşlar yani adamın tipi True Talent. Üzgünüm. Tamam, fena değil, fena değil. Her şey olması gerektiği gibi. Main'e gitsek mi? Main'de adam var çünkü. O ne oluyor oğlum? No, tamam, her şey olması gerektiği gibi değilmiş. Şurada bir yaralı sesi duyuyorum. Onu da gördüm hatta. Şey kaybetmemek için Meg'e vurdum ama şu an Dwight'a da vurabilirim. Güzel. Umarım Dwight'ın decisive yoktur. Make Your Choice çalıştırıp oraya ışınlanmak istiyorum. Çok güzel. Işınlandık. Aa, zaten Allah belasını versin. Güzel blokladı. Zaten yaralıymış da. Keşke ışınlansaydım. Ona dikkat etmedim. Rebecca da olabilir diye düşündüm. Tuzak var orada. Çok güzel. True Talent düştü. Tamam, True'yu çekelim. True'yu çekemedik. Decisive varmış. Önünde bir tuzağım daha var. True. True da. Ah be. Mantıklı bir hamle. Burada da tuzağım vardı ama onu da bilmiş. Turu her yere döşedim kardeşim. Birini dodge'lasan 4 tane daha çıkıyor yoluna zaten. Kaçma şansın sıfır. Bak şimdi bak. Gel buraya yat oğlum. Verdikten sonra. Oy oy, ne diyorsun ya? Aksiyon sırasında yakalandı. Şurada sana da bir hit daha vuralım. Kancayı da sal. Aynen, sen de bana bir tane Save the Best'i ver. Güzel. Ne oluyor? Her yer tuzak. Ben bile sayamadım hangilerine basıyorlar şu an. Ya oğlum ya, neler yapıyorsun? Aa, adam kalktı gidiyor. Ulan onu atsam ölüyordu ya. Meg ölmüyor olabilir şu an, biliyor musun? Bayağı da hızlı yılanlar oğlum, bunlar neler takmışlar böyle. Bence biraz oynayacağız. İki gen kaldı ve benden kimseyi öldüremedim yani. Bayağı adil bir oyun çeviriyoruz. Tuzağım yok orada şansına Rebecca. Rebecca Reassurance basıyor. Yukarıdan çıkar ya. Dwight'a vuralım. Dwight'ın önünde tuzak var. Evet, Save the Best'im biraz daha stack'im olsaydı. Abi lütfen ölün. Ölmeniz lazım artık yani. Yeter, bu oyuna kill vermiyorsunuz.
Güzel de dart oğlum. Şöyle bir tane çıktı. Meg orada can yapıyor enayi. Ona da vuruyorum. Sen ne yapıyorsun? Bana flash mı tutuyorsun ha? Bana oyuncaklarla gelme oğlum. Bana oyuncak çekme. Şimdi burada tuzağımızı atacağız. Spot'tan kovacağız. Vay şerefsiz, fener tutmuş. Ah. Oğlum herkes çok çabuk heal'lanıyor ya. Çok güzel oğlum. Enayi mod. Burada boon varmış bu arada. Ondan dolayı da bir hızlı heal'lanma söz konusu. Şek paletini indirsek mi artık ya? Ne diyorsunuz? Yetti ya. Etti gari yani. Aa. Okay. Güzel. Sağa git şimdi bir de. Çok iyisin oğlum. Sen enayiler kralısın. Düşüyorsun. Komboyu kestin mi ya? Oğlum ben bunu oynuyormuşum lan. Oo Yona. Merhaba. Seni kaçırmak güzel biliyor musun? Herkes kaçsaydı da sen kaçmasaydın. Ama kıvrağın var ya. M1 şey izlemek zor. Bloodlust kasabilirim. Eğer Hatch orada değilse Bloodlust'tan yakalarım. Tamam. Çok güzel. Harika. Grab'le de şekil bir şekilde finish'im atıyoruz.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.